Merhaba, ben Oğuzhan Küçükönel. Mezuniyet projesi için Arduino ile çalışan 4 eksenli robot kol projesi yapmak için burada sizinle bulunuyorum. Projemizde Arduino kartı servo motorlarla birlikte Bluetooth üzerinden akıllı telefondan bir application uygulamasıyla, o kendimizin yazdığı bir application uygulamasıyla robot kolu hareket ettireceğiz. Sonrasında joysticklerle de robot kolumuzu hareket ettireceğiz. İlk başta joysticklerden bir başlayalım. Joystick'imizin soldaki joystick'i kullanarak mandalımızı, yani birinci eksenimizi açıp kapatabiliyoruz şu şekilde. Yukarı aşağı yaparak ön kolu aşağı yukarı hareket ettirebiliyoruz. Sağdaki joystick'i kullanarak sola ve sağa doğru hareket ettirebiliyoruz. Şu şekilde. Şu şekilde de hareket ediyor. Yukarı aşağıya da şu şekilde joystickle dördüncü eksenimizi hareket ettirebiliyoruz. Aynı şekilde application uygulamamızı açalım. Bluetooth'a bağlantı yapmamız gerekiyor. Bunun için bu APK uygulamasını indirmemiz gerekiyor. Tabii ben bu dosyayı hocamıza yollayacağım. Şimdi buradan Bluetooth'umuzu seçiyoruz. Bluetooth'un ismimizi buluyoruz. Bluetooth'ta önceden etkinleştirmiş olmamız gerekiyor. Ben önceden bağlandığım için zaten bağlı yazıyordu. Şu anda da bağlandı. Bakın buradan mesela sağa bastığımızda bakın sağa doğru bize hareket ettiriyor. Sola bastığımızda bağlantıda bir kopukluk oluyor bazen arkadaşlar. Tekrar bir bağlantı yapalım. Tekrar bağlantı, evet. Işık yanıyor zaten. TX ışıkları yanmaya başladı. Bakın tekrar şimdi sola basacağım. Sola doğru biraz frekansından dolayı yavaş hareket edebiliyor. İşte geri ve ileri hareket ettirebiliyoruz şu şekilde. Bakın ileri ve geri hareketlerini yapabiliyoruz. İşte ön kolu yukarı ve aşağıya hareket ettirebiliyoruz. Bakın şu anda ön kolu ben yukarı çıkartıyorum. Tekrardan aşağıya indiriyorum. Mandalı açıp kapatabiliyoruz. Mesela mandalı şu şekilde açıyorum. Şu şekilde mandalı da kapatabiliyorum. Uygulamamız bu şekilde. Bazen böyle hatalar verebiliyor. Yani hani Bu uygulamayı yeni yaptığım için bazı hatalarımız var. Ama bunu daha da geliştirebiliriz. Kendimiz tasarladık bunu ahşaptan keserek, işte oyuklar açarak, vidalar yaparak, şuraya bir mafsallar yaparak biraz uğraştırdı bizim. Hani planımıza göre yapmıştık. Mesela bunu ilk başta ben şu orta kısma koymuştum. Bu devriliyordu. Bunu uç kısma koydum. Buradan destek almamızı sağladı. Ergodinamik yapısını da öğrenmiş oldum bu sayede. Kendi açımdan bayağı benim için geliştirdiğini düşünüyorum bu projenin. Kod bilgilerini de zaten sunumda göstereceğim. Ayrıca da zaten hocamıza yollayacağım. Teşekkür ederim.